Ve Show T V'ye, Show Haber'e özel haberi şimdi ekranlara gelecek. Haber şu: İbrahim Tatlises şu sıralarda evleniyor. Maltepe'de tedavi gördüğü merkezde e, sevgilisi Ayşegül Yıldız'la dünya evine girecek İbrahim Tatlises. Arkadaşımız Uras Benlioğlu şu anda Kartal Maltepe'den bize bu sürpriz ve özel gelişmeyi aktaracak.
Evet Ali Kırca, saat altı sularında haber merkezimize gelen istihbarat sonucu yola çıktık ve Maltepe'ye geldik. Bu fizik tedavi rehabilitasyon merkezine İbrahim Tatlises bilindiği üzere uğradığı silahlı saldırıdan sonra bir dizi ameliyattan sonra buraya gelmişti ve re- rehabilitasyon sürecindeydi. Fakat saat altı çeyrek geçe bir haber geldi ve bize dendi ki sevgilisi Ayşegül Yıldız'la hayatını birleştirecek İbrahim Tatlises. Biz de buraya geldik ve bu bilgiyi de biraz önce Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül biraz da olsa teyit etti. Çünkü biraz önce içeriye girdi. Zaten nikahı da Mustafa Sarıgül'ün kıyacağını öğrenmiştik. Biraz önce içeri girerken neden buraya geldiniz dediğimizde e, ziyaret için geldiğini söyledi. Fakat e, ben bir soru sordum, dedim ki bize daha hayırlı bir iş için geldiğinizi söylediler dedim. Ben o konuda herhangi bir şey söylemeyeyim, onu içeridekiler söylesin dedi. E, söylediğim gibi İbrahim Tatlises ve Ayşegül Yıldız birazdan saat sekiz sekiz buçuk sularında burada evlenecek. İbrahim Tatlıses'in tedavi gördüğü yerde nikahları kıyılacak ve nikahı da Mustafa Sarıgül kıyacak. Hemen hemen bütün ailesi burada, çekirdek aile burada, çocukları burada, gelini burada İbrahim Tatlıses'in. Çok büyük bir tören istememiş İbrahim Tatlises ve bu rehabilitasyon merkezi yanında e, aynı zamanda rehabilitasyon e, yapılan merkezin yanında bir de otel bulunuyor. İşte bu merkezde bu gece evlenecek İbrahim Tatlises Ayşegül Yıldız'la birlikte saat sekiz sekiz buçuk sularında dediğimiz gibi e, bu evlilik gerçekleşecek. E, çok fazla bir kalabalık yok. Aslında İbrahim Tatlises e, nikah dediğimizde, İbrahim Tatlıses'in nikahı dediğimizde çok daha büyük bir kalabalık e, gerekiyordu. Fakat e, burada herhangi bir kalabalık yok. Dediğimiz gibi birazdan nikah kıyılacak Ali Kırca.
Evet, günün en özel ve sürpriz haberiyle ilgili ayrıntıları son dakika gelişmesini izlediniz.